Hepimiz anne baba olarak, çocuklar olarak, öğretmenler olarak çok çalıştık. Zaten çalışmak zorundaydık. Biliyorduk ki birinci sınıf temel bir bölümdü ve biz bu temel bölümü ne kadar sağlam atarsak o kadar iyi öğrenci yetişeceğini, başarılı bir öğrenci olacağını biliyorduk. Bizler öğretmenler olarak üzerimize düşenleri yaptık, en iyi şekilde yapmaya çalıştık. Siz anne babalar da çok çalıştınız, bunun farkındayız. Ben uzatmadan sözü öğrencilerime vermek zorundayım. Zaten bir sene boyunca ben konuştum. Şimdi söz sırası öğrencilerimde. Ufak tefek hatalar olabilir. Onları alkışlarımızla destekleyelim. Kesinlikle sahneye müdahale etmeyelim. Şimdiden iyi seyirler.
Sizin yardımınıza yardımım. Bizler seyirle kalın. Gününüze tekrar hoş geldiniz. Bugün okuma bayramı programımızı ben ve arkadaşım Ensar Enes ile birlikte sunacağız. Sizleri baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları adına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyoruz.
Bu şafaklarda yüzer
Sönmeden yurdum üstüne biterken solacak
Hepinizin ayağına sağlık. Gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Ressam Şevket Dağ ailesi işte böyle bir şey olsa gerek. Bugün ailenin tüm bireylerinin bir arada olmasından ben okul müdürü olarak öğretmenlerim adına ve sizler adına mutluluğumu sizlerle paylaşıyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Bizlerin mutlu olduğu gün bugündür. Bir bahçıvanın mutlu olduğu gün çiçeklerini topladığı gündür. Bir çiftçinin baharda hasadını aldığı gün işte mutluluğa erdiği gündür. Bugün öğretmenimin en mutlu günü. Çünkü ürününü topladığı gün bugün. Dolayısıyla öğretmenimi tebrik ediyorum, emeğine sağlık diliyorum. Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum düşüncesiyle hareket eden bir zihniyetin sonucunda öğrencilerine bir harf değil, ihtiyacı olan tüm bilgileri veren öğretmenlerim olduğundan dolayı da ayrıca mutluyum. Öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Tüm konularda bizi yalnız bırakmayan, her zaman yanımızda olan, desteklerini esirgemeyen siz sayın velilerime teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Okulumda mutluyum, gelecekten umutluyum, düze giden yollar gibi. Okulumda çok mutluyum, çiçek açan dallar gibi. Sıraları süsüyüz biz, köksüz açan çiçeğiz biz, okulların sesiyiz biz, sarım sarım yanar gibi. Okullarda ışık aldık, ışıl ışıl yıldız olduk. Biz okulda hayat dolduk, kaynar akan göller gibi. Okullara koşuyoruz, kitap defter taşıyoruz, mutluluklar yaşıyoruz, bahçedeki güller gibi. Okuyorum cümlece, aydınlanır siyah gece, bilgi yağmur gibi yüce, yeşerir çöller gibi.
Bayrak, ey mavi göklerin beyaz ve kırığı süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayalım, mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı götürdüğü gün, kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğün gün, gölgede sığındık. Evet şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalan barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin önünde öleceğim.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün
Keser biçer dikerim, provaya giderim. Çekmek için müşteri, zeytinimi süslerim. Doktor oldum ben deniz, hasta sağlam geliniz. Muayenem çok ucuzdu, 80 Milyon verene. Milliyet, Hürriyet, Sabah, Taç, Taze haberlerim var. Kim, nerede ne yapmış, ne güzel anlattılar. Avukatım bendeniz, nedir sizin derdiniz? Dosyalar çok birikti, nasıl halledeceğiz? Ben memur, ay başını beklerim, vay benim emeklerim. İyi ki bir işim var, ay başına kaç gün var? Ben bir küçük askerim, sınırlarda gezerim. Bayrağıma göz dikenin kafasını ezerim. Çok dermetim, çocukları severim, orta harfli giyerim, bu halime şükrederim. Hemşire olacağım, ben şefkatli ve güler yüzlü, gece gündüz demeden şifa dağıtırım ben. Giderim sıra sıra, engelleri kıra kıra, karanlıklara vura vura yükseltirim vatanı. Okuma derece, sevinelim gülelim, okumaya geçtik hey! Bilmiyoruz var mıdır bundan daha güzel şey? Okumaya yazmaya az zamanda alıştık. Resim, müzik, jimnastik, hesaba da alıştık. Artık okul sevgisi içimize dalacak. Karnemizin notları hep peki olacak. Okuyoruz su gibi. Kitabı baştan başa, bunu sana borçluyuz, öğretmenim çok yaşa. Ben galiba çok yaşlandım. Niye öyle söyledin? Hani gençtik?
Merdivende duruyorum, aşağı iniyorum, yukarıya çıkıyorum, unutuyorum.
O da bir şey mi? Ben senden daha kötü durumdayım.
Sen niye öyle söyledin?
Ben de kapıda duruyordum. İçeriye mi giriyordum, dışarıya mı çıkıyordum, unutuyordum.
Siz hepten bulamışsınız. Benim şeytan kulağıma karışık hiçbir şeyim yok. Kim var?
Kim geldi?
Ahmet Arda, Yavuz Selim ve Tolga arkadaşlarımız. Selamünaleyküm kardeşler.
Aleykümselam abimiz.
Eyvallah, oturun. Sakar Semih.
Eyvallah.
Baba Osman.
Eyvallah.
Kafetin Ali.
Eyvallah.
Karabela Halil.
Eyvallah.
Büyük Kavalye duruşlarınızı öğreneceğiz.
Eyvallah.
Evet, Sakar Semih kardeşimiz ayağa kalk.
Eyvallah.
Bize göster bakalım kamerayı nasıl bakar? Olmadı olmadı. Öyle mi bakılır? Bana bakın şimdi. Anladınız mı?
Eyvallah.
Karabela Halil kardeşimiz ayağa kalk.
Eyvallah.
Bize göster bakalım. Nasıl bıçak çekilir? Nara atılır.
Hiç.
İsmi kuş mu kaçtı evladım? Bana bakın şimdi. Hey ulan! Anladınız mı?
Eyvallah.
Baba Osman kardeşimiz Ayağa kalk.
Eyvallah.
Bize göster bakalım nasıl tesbih çekilir.
Bismillah, bismillah.
Allah kabul etsin. Yani beni delirtmeyin. Kamerayı öyle bir tesbih çeker. Bana bakın şimdi. Anladınız mı?
Eyvallah.
Karadeler Selim, Cemil, ayağa kalk.
Eyvallah.
Bize göster bakalım nasıl rehber atılır. Ama kusura bakma, kamyon gibi yürüme ha. Bana bakın şimdi. Anladınız mı?
Eyvallah.
Kerveten Ali kardeşimiz ayağa kalk.
Eyvallah.
Bize göster bakalım nasıl bıçak çekilir.
Bir.
Olmadı olmadı, sen nasıl kabadayısın? Bana bakın şimdi. Hey Tüler! Anladınız mı?
Eyvallah. Cemal, Cemal.
Evet, hayır kardeş. Buyurun, buyurun, buyurun. Hadi bana eyvallah.
Hücuma bir dakika kaldı. Dikkat!
Dikkat!
Süngü tak!
Şaban. Şaban.
Ne?
Süngü çal.
Niye, bir şey mi var?
Kumandanın gel gel.
Nerede benim süngüm? Ha, bendeymiş. Ramazan girmiyor.
Neyse o.
E girmiyor.
Öyleyse al.
Oh be, baştan söylesene şunu.
Horasan.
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 Horasan. Horasan.
Horasan.
Horasan.
Horasan sensin de.
Horasan benim değil mi? Ha evet. <laughs> Nerede benim borazanım?
Boynunda.
Evet, boynumda.
Hadi çal.
Çalayım değil mi Ramazan?
Çal.
Sersem! Borusunu değil ötekini çal, ötekini! Ramazan, ne çalayım?
Ya. Oynak bir şey çal.
Olur peki.
Hayvan herif! Hücum borusunu çal! Kumandanım, hücum borusu nasıldı?
Sesini öğreneyim.
Böyle çal.
Tattiri ta ta tattiri ta ta tattiri ta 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 tattiri ta ta tattiri ta ta tattiri ta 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 ta
Tattiri ta ta tattiri ta ta tattiri ta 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 ta.
Yanlış!
Tattiri dit dit tattiri dit dit tattiri dit dit dit. Tattiri dit dit tattiri dit dit tattiri dit dit dit. Olursun kumandanım. Tattiri dit dit tattiri dit dit tattiri dit dit dit. Tattiri dit dit tattiri dit dit tattiri dit dit dit. Tattiri dit dit tattiri dit dit tattiri dit dit dit. Tattiri dit.
Hatta! Bir türlü hücuma kalkamıyoruz. Boruyla çal şunu!
Olur canım kumandanım.
Hücum!
Arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Canım annem, ben seni çok sevdim ama hiç görmedim. Seni bir kere öpmek için dünyaları verirdim. Şimdi sahneye alkışlarınızla İlayda Akkaya arkadaşımızı davet ediyorum. Sol yanım çok acıyor anne. Merhaba anne. Yine ben geldim. Merak etme. Okuldan çıktım da geldim. Anneler de babalar gibi merak eder mi bilmiyorum ama Ali okula gitmezsem annem çok kızar, merak eder demişti de onun için söylüyorum. Geçen hafta öğretmen sağ elimde sarımsak, sol elimde soğan dedirte dedirte öğretti sağımı solumu. Ben biliyorum artık anne, sağım neresi solum neresi, ağrıyan yanımın neresi olduğunu şimdi iyi biliyorum anne.
Hani geçen geldiğimde şuram acıyor şuram demiştim de bir türlü söyleyememiştim ya acıyan yanıma anne. İşte şimdi söylüyorum. Sol yanım çok acıyor anne. Hem de her gün acıyor anne. Her gün. Dün sabah annesi Ayşe'nin saçlarını örmüştü. Elinden tutup okula getirdi. Yakası da danteldi. Zil çalınca öptü. Haydi yavrum sınıfa dedi. Ben de ağladım, ağladım. Hiç de utanmadım. Öğretmen ne oldu dedi. Düştüm. Dizim çok acıyor dedim. Yalan söyledim anne. Dizim acımıyordu ama sol yanım çok acıyordu anne. Bugün ben de saçım örülsün istedim. Babam ördü ama onunki gibi olmadı. Ben de dantel yaka istedim. Babam ben bilmem ki kızım dedi. Bari okula sen götür dedim. Kızım iş dedi. Ben de bana ne dedim, ağladım. Kızım ekmek dedi babam, sustum ama okula giderken yine ağladım anne. Ha bir de sol yanım yine çok acıdı. Anne, herkesin çorapları bembeyaz, benimkiler gri gibi. Zeynep, annem beyazlara renkli çamaşır katmadan yıkıyormuş dedi. Babam hepsini birlikte yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? Uf, babam her gün domates peynir koyuyor beslenmeme. Üzülmesin diye söylemiyorum ama arkadaşlarım her gün kurabiye, börek, pasta getiriyor. Biliyorum babam pasta yapmasını bilmez anne. Hava kararıyor. Ben gideyim. Babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldiğimi. Duyarsa kızmaz ama çok üzülür. Biliyorum. Kim bozuyor toprağını? Çiçeklerini kim koparıyor? İzin verme anne, ne olur. Toprağını sürdürme. Eve gidince aklıma geliyor. Bir de bunun için ağlıyorum anne. Bak kavanoz yanımda. Toprağından bir avuç daha alayım. Biliyor musun anne? Her gelişimde aldığım toprakları şu kavanozda biriktirdim. Üzerine de resmini yapıştırıp başucuma koydum. Her sabah onu öpüyor, kokluyorum. Kimseye söyleme ama anne.
Bazen de konuşuyorum onunla. Ne yapayım? Seni çok özlüyorum anne. Ha, unutmadan öğretmen yarın anneye anlatan bir yazı yazacaksınız dedi. Ben babama yazdıracağım. Öğretmen anlarsa çok kızar ama bana ne? Kızarsa kızsın. Ben seni hiç görmedim ki. Neyi nasıl anlatacağım anne? Senin adın geçince sol yanım acıyor anne. Hiçbir şey yutamıyorum. Bazen de dayanamayıp ağlıyorum. Kağıda da böyle yazamam ya anne. Ben gidiyorum anne, toprağını öpeyim. Sen de rüyama gel beni öp. Mutlaka gel anne. Sen rüyama gelmeyince sol yanımın acısıyla uyanıyorum anne. Ben gidiyorum anne, toprağını öpeyim. Sen de rüyama gel beni öp. Mutlaka gel anne. Sen rüyama gelmeyince sol yanımın acısıyla uyanıyorum anne. Sol yanım acıyor anne. İşte tam şurası. Sol yanım çok acıyor anne. Hem seni çok özledim anne, çok.